Merhaba arkadaşlar. Bugün um, Mirror e, Mirrors Mirror Mirror's Edge işte kurulumunu göstereceğim. Evet. Başlayalım. Ee, öncelikle e, ben videonun altında açıklama açıklama kısmında şeyi vereceğim. Bur buradan alıp vereceğim. Bu aslında buna bakmıyordum. Bunu buradaki linke bakıyordum. Kopyalayıp vereceğim ya. Ona bakıyorum. Ee, bende var zaten. İndir, indirile, indiril, indirileceklerin hepsi burada, sıraladım her şeyi. Biz buraya kuracağız. Ne oldu lan? Ha. İndiriyorum. Olsun. Ben şimdi size nasıl indireceğinizi göstereceğim. Pardon. Ee, D'ye giriyorsunuz. Genellikle D'de olur ya da C'de olur. Şöyle bir şey. İndir, e, uTorrent'ten indirdikleriniz ya da normal indirdikleriniz dosya, I S O dosyası, zip, onun gibi bir şey olur. Eğer uTorrent indiriyorsanız böyle çalıştır kısmında F dosyası aç, açmanız gerekiyor. Ama nasıl açacaksınız? Deamon Tools Lite. Nerede o? Ha, şurada. Bunu çarpmanız gerekiyor. E, indirmeniz. Gezginlerden indireceksiniz. Ben açıklama kısmında her şeyi vereceğim. İndirdikten sonra e, burada artık bir tane yeni bir disk açılacak. F otomatik. Bir şey olmadan. O açıldığında siz de şu Deamon Tools kurduğunuzda ona gireceksiniz. Evet, bekleyelim hadi. Hah. Gördüğünüz gibi. Burada şimdi şöyle yapacağız. Şurada disk ekleme kısmı var. Ona tıklayacaksınız. Yani şey ekleme. Oh haydi. Şuradan Mirror Edge'i seçeceksiniz bunu. Bundan ee, nerede o? Ya böyle yapmayın ya. O otomatik şey olur. Girin şu I S O dosyasına. Setup'ı tıklayın I S O dosyası, yani şu dosyaya girin, aç deyin. Şöyle. Açtık. Dur açalım ha. En altta şurada av, av, otomatik koş şey var, koşuş kuruluş. Burada da setup var. Setup'ı kurun.
Evet, kurun. Kuralım. Önünüze bazı sorular çıkacak işte. Onlara next deyin. Kabul ediyorum falan deyin. Onları biliyorsunuzdur belki. Deyin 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 deyin. Stop stop. Geldik buraya. Burada böyle dolacak. Siz bekleyin. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü çok pis doluyor. Evet, ben videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bitti. Benimki. Finish diyelim. Bunu da kur- kuracağız. Next. Kabul ediyorum. De kuralım. Evet. Hıh. Burada. Bu yüklensin, bekleyelim bunu da. Bir de bir şarkı açak bari. Ne açak? Dur. Ne açalım? Açak. Ne? Düşünelim bir dakika. Hı, şu olsun. D J Flash'tan açalım ya. Bu da çok güzel. Şu dolana kadar açalım. Lan. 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 Hah, okey. Evet.
My flow drop like an earthquake, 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 earthquake.
You have mail.
I make that ass shake, ass shake, ass shake, ass shake, ass shake, ass shake, ass shake. It's time to devastate, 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 devastate. It'll make the glass break, glass break, glass break, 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 break. Drop like an earthquake. My flow harder than a bitch, fucking good dope. These hoes hating, why these hoes so cutthroat? One hit wonder, bitch, I make that shit pop. He told me to go in, fresh I pop that shit. My flow shape hard, harder than Alaska quake. The one in nineteen sixty-four, it was devastating. These bitches wonder who I is, tell them shake and bake. Ricky Bobby, bitch, I'm nobody. Shake that ass on the floor, let me see you wobbly. Tell them to burn my shit when you That replay, girl, smoking while I'm riding. Bitch, nigga hiding. Do this shit like every day. Drop like an earthquake.
You have mail.
Başka şarkılar açak ya. Siz şarkıyı dinlerken ben de <laughs> geciktim. Şu neymiş? Şöyle şarkılara bakak. Neymiş? Amına. Güzel. Bu da çok güzel. Benim en en çok beğendiğim şarkı bu. Lillywood.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time.
Bu da çok güzel. Bunu dinleyelim. Aa, oldu Origin. Origin yüklü piç. Lan. Hayır tamam. Hayır tamam. Hayır dur.
I've been waiting all night for you to tell me.
Tell me much no ways, tell me much no way. Şimdi evet. Yük ne? E A Games diyor. Mirror. Ha, ha, ha tamam. Okay. Bunda bu E A Electronics, bu da E A Games. Tamam. Şimdi buraya buraya geliyoruz. Nereye bak. Ben D'ye attığım için D'ye giriyorum. Program Files, E A Games, Mirror's Edge, Binaries. Buraya crack atacağız. Nerede? Ha, crack. Bunları kopyalayıp Binaries. Buraya yapıştırıyoruz. Kopyala, değiştir yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Lan. X. Dur. Hı. Ne oldu ya? Ne olmuş bir bakalım. Şu yüklensin bir. O zaman bekleyelim bunu. Bakalım olacak mı?
What you want? Tell me, tell me that you.
Belki bende de olmayabilir. Çünkü benim e, sistemlerim fazla uygun değildi. Ben size ayarlamaları da vereceğim. Şurada ayarlamalar var. Bu ayarlamaları kullandığınız zaman hiçbir bölümde lag, F P S falan olmayabilir. İnşallah. Şimdi ben bu ayarları yapacağım. Şimdi bekleyelim abi. Yani olmazsa başka şey sorunu var yani. O sorun e, F P S oyun olduğu için hem. O yüzden. İşte. Bekleyelim abi. yüzde doksan iki, yüzde doksan beş falan hala yükleniyor. Heh, bakalım. İnşallah olur. Ne diyor? Ha, Wizard. Bakalım aman D doluk mu? beş gigabayt boş yer var. Finish. Bakalım. Bu ne ya? Hayır, devam edelim. Tamam. Biz acaba şey yapmadık ondan mı? Şu kod bölümünde şey var arkadaşlar. Şu. Bunu yapmamız gerekiyordu galiba, ondandır. Neyse siz kurarsınız, öyle yaparsınız. İyi günler.